Davulu gerdirdiğine göre kendi gerginliğini atıyorsun.
Bir git başımdan Hüseyin, elleme beni.
Mahkemeye gitmemişsin. Vallahi bana ister inan, ister inanma ama ben Veysel'in kimseyi öldürdüğüne inanmıyorum.
Adamlar bıçağı bulmuşlar kaportacıda.
Veysel öfkelidir, sinirlidir ama kimseyi öldürecek kadar cani bir adam değildir. Bu adamlarda zehir gibi kafa var ya. Sen inanıyor musun ki Veysel öldürdüğü bıçağı götürsün de kaportacı dükkanına atsın? Bıçak yaptılar bu adamlar. Belli ki birisi suçu atmış üstüne gitmiş garibi. Sen de burada oturmuş, kendi öz oğlunu suçluyorsun.
Bunları sen mi diyorsun?
He, ben diyorum.
Bozuk saat gibi yani. Günde iki defa doğruyu gösteriyor.
Vallahi bana ne dersen de. Ama oğlumu yalnız bırakma orada.
Sanık Veysel Kaya, Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hakkınızda adam öldürme suçundan ceza isteniyor. Son savunmanızı yapınız.
Veysel'in birisini öldürmesi kesinlikle düşünülemez hakim bey. Veysel bizim kasabanın en delikanlı adamı. Hatta size şöyle söyleyeyim. Bir gün Veysel'le Ankara'da iş gezindeyiz. Kızılay'da, çarşıda 2 metre boyunda devasa bir yan kesici. Benim cüzdanımı götürmek istedi. Veysel bunun koluna bir yapıştı. Utanmıyor mu lan sen dedi. El alemin parasını çalmaya dedi. Hakim Bey öfkesine bir yenildi. O 2 metre dev gibi adamı bir o yanına savuruyor, bir bu yanına savuruyor. Vallahi Allah sizi inandırsın. 10 kişi elinden zor aldık.
Girme oraya Sabri abi, girme, girme oraya.
Ramazan, Ramazan. Aferin oğlum sana çok güzel şahit getirmişsin. Aferin vallahi bak bravo.
Ne yapalım amca, orayı en azından yan kesici öldürmemiş, öyle düşün.
Tamam. Öfkesine yenildi mi? Gözü bir şey görmeyebilir. Ama altın gibi kalbi vardır hakim bey. Veysel'in birini öldürmesi mümkün değil.
Şahit Cemile Kaya, tanık kürsüsüne.
Anlat bakalım kızım. Kocanın öfke kontrol problemi varmış. Daha ilk gençliğinde bunun için tedavi falan da olmuş. Doğru mu bu?
Doğrudur hakim bey. Benim Veysel'im çok zor bir çocukluk geçirmiş. Ama bu ne insanlığından ne de vicdanından hiçbir şey götürmemiş.
Aksine o tanıdığım en yufka yürekli insandır. Kaç senedir evliyiz, bir kere ters bir bakışını bile görmedim. Onun öfkesi de zararı da hep kendine. Onun haricinde karıncayı bile incitmez benim kocam. Kaldı ki Veysel kötü bir şey yapmış olsaydı burada sizin karşınızda asla yalan söylemezdi. Yapmış olsaydı yaptım derdi hakim bey.
Peki olayın olduğu geceyi anlat bakalım. O gece senin yanında mıydı?
Değildi. Yani bir aralık hava almaya çıkmış. Ama Veysel bana söz verdiydi. O adama bir fenalık yapmayacağım dedi. Veysel asla yalan söylemez. Hem zaten o gece nerede olduğunu bilenler var.
O gece ben Veysel'in nerede olduğunu biliyorum hakim bey. Benim yanımdaydı. Yani bir iki saat oturduk, konuştuk. Veysel'in Zeki'yi öldürmesi mümkün değil hakim bey. Çünkü dediğim gibi benim yanımdaydı. Yani sonra da evlere dağıldık. Zaten benim evimde onun evinden sonra gelir.
Konuşmak için müsaade istiyorum Sayın Başkan.
Buyurun.
Bu arkadaşın şahitliği kabul edilemez. Kendisinin akıl hastanesinden raporu var.
İtiraz ediyorum Sayın Başkan. O rapor Rıfat Bey'in haberi olmadan çıkarılmıştır ve geçersizdir. Elimizde Rıfat Bey'in akli dengesinin yerinde olduğunu gösteren heyet raporu vardır.
Tamam, devam et.
Hakim Bey, o bıçağı kaportacı dükkanına suçu Veysel'in üstüne yıkmak isteyen biri attı. Hatta o kişinin kim olduğuyla alakalı güçlü tahminlerimiz var. O kişi cinayeti asıl işleyen Vedat Biçer'dir.
Evet, sessizlik. Peki bu konuda delilin var mı?
Maalesef hakim bey, delilimiz yok. Ama çok ciddi işaretler var. Cinayetin işlendiği gece Vedat Biçer'e para götürmeye gitmiştim evine. Yani normalde evde olacaktı. Ama evde değildi. Hatta karısı o gün hiç görmediğini söyledi. Hatta mahkemeden bir gün önce karısıyla beraber apar topar kasabayı terk etmeye çalıştığını bir sürü kişi gördü. Ayrıca sonradan öğrendik ki Vedat Biçer, maktul Zeki Durmaz'la yakın arkadaşmış. Yani beraber kumar falan oynuyorlarmış. Evet hakim bey, yani elimizde delil falan yok. Ama bütün bunlar bizim kendimizce bulabildiklerimiz. Yani biz bu kişinin araştırılmasını istiyoruz.
Gördünüz Sayın Başkan, ortada delil falan yok. Bunlar sadece akrabasını kurtarmak isteyen birilerinin sözleri.
Değil hakim bey, ben de gördüm. Bu Vedat denen adam kendi koymuş gibi kaportacıdaki bıçağın yerini söyledi. Kurban olayım ifadesini alın ne olur hakim bey.
Sessizlik, sessizlik. Yeter. Mahkemeye 10 dakika ara veriyorum.